Edirne İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Göç Müdürlüğü koordinesinde genel asayişin ve kamu düzeninin sağlanmasına yönelik uygulama yapıldı. Kaçak göçmenlere yönelik gerçekleştirilen uygulamada oteller, metruk yerler, şüpheli adresler ve araçlar didik didik arandı. Edirne merkez ve sekiz ilçedeki otuz iki otel, yirmi metruk bina, otuz dört ikamet kontrol edilirken toplamda üç yüz yirmi beş şahsa G B T kontrolü yapıldı. Uygulamada ikisi Cezayir, ikisi de Fas uyruklu olmak üzere dört düzensiz kaçak göçmen yakalanırken bir şüphelinin ise uyuşturucu suçundan aranması olduğu tespit edildi. Yabancı uyruklu kaçak göçmenler Edirne İl Göç İdaresi'ne bağlı Geri Gönderme Merkezi'ne teslim edildi.
Kolay, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sistemimiz güzel çalışıyor. Dört tane mi araçtan var?
Evet, şu an dört tane var sayın.